Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün cumartesi günü saat 2.30 ve alışverişten yeni geldim. Lidl Intermarché alışverişinden. Bu arada 2021'in ilk videosu. Hepinizin yeni yılını kutlarım ve bol sağlık diliyorum arkadaşlar. Bu arada alışverişimi tezgah üstüne koydum. Hemen başlayalım. İlk önce sütten başlayalım. 6 litre süt var. Kolay hazmedilen. Ondan sonra 2 kutu yumurta organik. Cam kavanozda elma püresi 3 kavanoz. Cesur'a atıştırmalık. Bunu çok seviyor arkadaşlar da az vermeye çalışıyorum. Toz şeker, yağlı kağıt, çeri domates renkli, tuvalet kokusu, ondan sonra tavuk, salata sosu, 2 kutu balık, pane balık. Ondan sonra bu da soslu balık arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim balık sevenler için. Limon. Ondan sonra ketçap, bir çeri domates daha. Büyük kutuda böyle mantar, Paris mantarı, samore, beyaz peynir. 2 tane Saint-Marcellin salata üzerine eritmek için peynir. Vanilyalı bisküvi, Babybel peynir. Ondan sonra bisküvi, çikolatalı ve 4 tane un. Devam ediyorum Lidl'le domates, oranjina, tuvalet temizlemek için ilaç, 2 tane pamelos, cif, cam ilacı, ondan sonra sandviç ekmeği, kırmızı soğan, çeri domates, 2 tane salatalık, Nutella, donut çikolatalı, ondan sonra croissant, krem peynir, mandalin, patlıcan 4 tane ve muz. Alışverişinden arkadaşlar somon balığı aldım, tüm balık aldım ve 25 euro tuttu. Kilosu 14 küsürdü tahminen. Kedi kumu aldım. Lidl'de kedi kumu kalmamış. O yüzden Intermarché'den aldım. Bu da markalı bir kedi kumu. Güzel bir kedi kumu. Catsan. Ondan sonra ayçiçek yağı, küçük şişe su. Bu arada 5 paket su var. Onu göstermeyeceğim şimdi arkadaşlar. Tuz, cips 2 paket, meyveli maden suyu, mango ananaslı. Küçüklüğümün bisküvisi Chamonix, çok lezzetli, portakallı. Capri-Sun, Çikolatalı gofret, fındıklı ve yumuşatıcı Lenor. Bu da Intermarché alışverişim arkadaşlar. Marketinden küçük alışverişim oldu arkadaşlar. Ayran. Evet, ben hazır ayranı seviyorum. Ondan sonra bir tane paket kahve, ikisi bir arada. Beyaz peynir, nar ekşisi, leblebi, biskrem, albeni, ince köftelik bulgur, ondan sonra eski kaşar, hanımeller bisküvi ve fıstıklı cezeriye. Bu kadar. Sucuk, soğan halkası, peynir, domates, yumurta. Akşam pratik kahvaltılık. Bugün de böyle olsun. Her gün yemek yemek yani. Pırasa pişirecektim aslında erken gelseydim ama işte alışveriş derken sonra da kirpik yaptırmaya gittim kızımla. Böyle. Neyse arkadaşlar. Karnımızı doyuralım. Sonra belki görüşürüz. Bu arada arkadaşlar kızımın arkadaşı bana hediye almış. Böyle bitki. Çok az su isteyen bir bitki.
Böyle. Çok güzel. Çok teşekkür ederim Ines. Merci beaucoup Ines pour ton cadeau. Çok beğendim gerçekten. Bitki düşkünlüğüm var, çiçek düşkünlüğüm var sizin bildiğiniz gibi. Bayıldım.
Neyse arkadaşlar, inşallah bu video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.